Tamam annem, tamam ya. Ya merak etme sen, iyiyiz biz. Ha yok, yengem burada değil. Tamam, gelince ben aratacağım seni. Hadi, hadi görüşürüz. Tamam ya. Çocukların bu kayıt kuyut işleri tamam hallolmuş, sıkıntı yok.
Hasan'ım vallahi hiç bilmiyorum biz iyi bir şey mi yaptık böyle çocuklarımdan uzak.
Yapma be Afet. İzmir dediğin kaç saat ki Allah aşkına? Şuradan 3 saat. Bizim bir ayağımız orada olur. Fena mı? Ayrıca bu kargaşada biz ne yapacaktık yani? Bak ben sana söyleyeyim. Bizim eşek sıpaların okuyacağı da yoktu.
Ya merak etme yenge. Hem anam da onlarla birlikte ona da iyi gelecek.
He?
Gel kuzum. Gel, gel, gel.
Gel anam gel.
Afet, tabağın birini kaldır kızım. Ramo erkenden işe gitmiş. Yine göremedim oğlumu.
Anacığım, bak ben Ramo'yu sabah çıkarken gördüm.
Ha.
Sana uğrayacaktı ama uyandırmaya kıyamadı. Onu görürse ellerinden de öp dedi. Heh. Canım anacığım, hep böyle yüzün gülsün işte.
Yengem bir de annem aradı seni. Merak etmişsen bir onu arasana.
Nerede ki Neriman?
Seboş'um İzmir'e gittiler ya çocukların başında.
Bizim zibidilerin okulu kazanacağı tuttu değil mi ana? <laughs>
Ha. Doğru. Doğru. Ben bir arayayım. Ben bir arayayım. Arayayım. Gel, gel kuzum sen de gel. Gel konuşalım.
Günaydın.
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 Nefis kokuyor. Yenge döktürmüşsün yine.
Afiyet olsun.
Yarın sabah erken kalkıp kahvaltıyı ben hazırlayayım.
Yok kuzum sen bütün gün çalışıyorsun zaten gerek yok bana yük olmuyor.
Olmaz öyle yenge, arada ben de yapayım. Ha, aklıma ne geldi? Ben bugün işten çıkınca yufka alayım. Akşama peynirli börek yapalım. Ramo bayılır. İyi aklıma geldi.
Sibel yapma.
Ne yapmayayım abi?
Bak sen böyle yaptıkça bizim içimiz dağlanıyor. Tam 2 ay oldu Ramo'nun
Söyle. Söyle abi. Ramo öldüğünden beri diyeceksin değil mi? Söyle. Ne oldu? Kestiniz mi umudunuzu?
O nasıl laf öyle Sibel? O nasıl laf öyle? Benim canım çıkmadıkça Ramo'dan umudumu keser miyim ben? 2 aydır onu aramadığımız bir an bile var mı söyle?
Daha ne o zaman abi?
Ama sen böyle yapınca 2 aydır biz her akşam Ramo'nun gelişine tutunuyoruz. Sonra Ramo gelmiyor. Biz kahroluyoruz.
Şu halinize bakın. 2 ay değil, 22 ay olsa ne fark eder? Ramo bana söz verdi. Ne pahasına olursa olsun geri döneceğim dedi. Benim bu sözden başka tutunduğum hiçbir şey yok. Sizin de böyle olmalı.